Hocam ben mezhepleri anlamakta güçlük çekiyorum. Neden Şafiiler sünnetleri kılmıyorlar? Mezhepleri ayrıntılı anlatabilir misiniz diye.
Şafiiler sünnetleri kılmıyor diye bir şey yok. Onu da hep yanlış zannediyorlar. Gidiyorlar Arabistan'da şurada burada adamların sünnet kılmadığını görünce hemen Şafii damgası vuruyorlar. Bir de Şii ile Şafii'yi de karıştırıyorlar.
Evet.
Hem de ilahiyattaki dekanlar bunu bu kadar kaba bir şekilde büyük yanlışlar yapıyorlar. Efendim Doğu'nun ekserisi Şii diyor. Ya Doğu'da Şii yok ki. Doğu'nun ekserisi Şafii. Hemen hemen tümü Şafii'dir mesela.
Şafii.
Çünkü Şafii ehli sünnettir. Şii ehli sünnet değildir. Bu kadar fark var yani. Şafiiler sünnet kılmaz olurlar mı ya? Sünnet kılarlar. Bu kaza namazı borcun varsa borcunu öde, ahirette sorumlu olma. Sünnetten mesul olmayacaksın, kazadan mesul olacaksın diye Şafii mezhebi. Hanefi mezhebinde de yani sen kaza kılma, sünnet kıl onun yerine geçer mi diyoruz yani.
Evet.
O borçtur, onu kılabiliyorsan sünnetleri kıl. Onu kılamıyorum diyorsan nasıl olacak yani? O zaman mecbur bir vaktin varsa kazayı harcayacaksın. Ama tabii ki Hanefi'de müsaade var sünnet kılmasına. Şafii'de haram oluyor, günah oluyor. Şafiiler sünnet kılar. Öyle bir şey yok. Ama Şiiler onlar namazı bile üçe indirirler. Masum imam diye çocuğu imamlığa geçirirler, komut verirler falan falan falan. Hiç alakası yok bizim camiyle namazla onların. Yani Şafii'de böyle bir şey yok. Şafii ehl-i sünnettir. Mezhepleri anlamakta da güçlük çekilmez. Hepsi Resulullah'tan aldılar. Sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ihtilaf ümmeti rahmet, ümmetimin ihtilafı rahmettir buyurdu. Hepsi ayetten, hadisten hüküm çıkarttılar. İçtihadında isabet eden iki ecir sevap alır. Bir hata etse bile bir sevap alır. Çünkü o araştırma neticesinde o sonuca varmıştır, o müçtehit. Ama içtihat senin benim işim değildir. Müçtehit olmak için de çok büyük şartlar lazımdır. Şu anda içtihat kapısı kapalı mıdır sorarlar. Kapı kapalı değildir ama içine giren yoktur. Çünkü içtihada ehil kimse yoktur. Şu anda adam bilgisayardan efendim bir kelimeyi arıyor. Bir hadiste orada yazdığı halde o kelimeyi bulamıyor veya bir nokta eksik diye. Onda ilmi yoktur ki efendim o nokta eksik diye kelime çıkmayınca bu hadis yoktur diyecek kadar cahillik yapıyor. Bugün bunlar ilahiyatta hadis profesörleri falan. Kalkıyor diyor ki Evvabin diyor bulamadım diyor. Yüz binlerce hadisi taradım diyor. Yani bu ya senin bilgisayarda onu yazarken B'nin B'sinin noktası yoktur ya da Y'nin iki noktasından birini yazmamıştır yazar. Sen de bunu çıkaramazsın. Böyle cahillik olur mu? Yani müçtehit dediğin nedir? Milyonlarca hadis bilecek. Bunların ravisini bilecek. Ondan rivayet eden kim kimden var? Resulullah'a kadar arada en az bir müçtehidin ömrüne göre bakarsan İmam-ı Azam en eskileridir. En az 3-4 arada ravi girer en az. Bu 1 milyon hadiste çarp bunu efendim en az 2-3 milyon ravi adı eder. Bunun adını bilmek de yetmiyor. Vasfını, sıfatını doğru mu söylerdi, yanlış mı söylerdi, unutur muydu, şaşırır mıydı, yaşlı mıydı, son zamanda bunama geçirdi mi falan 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 falan. Bütün buna ne kompütür yeter ne bilgisayar çatlar. Bu müçtehitler böyle bir adamlar. Allah'ın özel yarattığı adamlar. Allah dinini bunlarla muhafaza et. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunları haber verdi.
Selman Farisi'nin dizine vurdu. Levkânel îmân inde süreyya lenâlev ricâlun min haulâ. Bu Selman'ın kabilesinden, Fars milletinden öyle adamlar gelecek, iman Süreyya yıldızına çıksa onlar onu oradan aşağı indirecek. O kadar zeki ve imana merak ve kabiliyetli insanlar. İmam Suyuti Şafiilerin büyüklerinden olduğu halde bu hadis diyor bütün alimler ittifakıyla İmam-ı Azam hakkındadır. Çünkü Faris milletinden İmam-ı Azam gibi bir alim o milletten çıkmadı. Alim-i Kureyş'in yemle tubâkel ardı ilma. Kureyş'ten bir alim çıkacak, yeryüzünü ilimle dolduracak. İmam Şafii hakkındadır. İnsanlar develerin ciğerlerini zorlayacak. Ve lem tecidû alimen a'leme min alimil Medine. İşte Medine'nin aliminden daha büyük alim bulamayacak. İmam Malik Medine'de devamlı kalmıştır ve bütün insanlar ondan okuma Medine'ye gitmişlerdir. O öyle çok gezmemiştir. Medine'deki ulemadan almıştır. Onun için Medine alimi denir ona. Bunlar hep sahih hadislerdir. Buhari'de var, Müslim'de var, Muvatta'da var. Neyse. Hal böyle olunca müçtehitleri anlamamak efendim cahillik olur. Hatta Allah muhafaza etsin onlara itiraz, densizlik olur. Daha ileri gidersen dinsizlik olur. Mezhepsizlik dinsizliğin köprüsüdür diyor alimler. Bir mezhebe mukayyet olmak gereklidir. Şimdi bir reddiye hazırlamak istiyorum. Vaktim yetişmedi. Efendim Hayrettin Karaman Yeni Şafak'ta bir yazısı çıktı. Yazı bana ulaştı mesela. Milleti diyor bir mezhebe bağlanmak zorunda bırakmayalım. Yani millet geniş olsun. Geniş olsun da bari dört mezhep içinde kalsın de o zaman. Bu sefer de diyor ki Davud-u Zahiri. Zahiri mezhebi. Davud-u Zahiri'ye bakarsan oho ayette ne diyorsa onu direkt öyle alır. Hiç manayı bile düşünmez. Efendim ondan sonra İbn-i Kayyim. Ya İbn-i Kayyim mi? Yani yaralı bir adamdır. Mücessimet sıkıntısı var. Allah arşa oturdu diyen, gökte diyen zihniyettir mesela. Bunlar şaz şaz görüşleri var. Dört mezhebe bağlı kalmakla mecbur etmeyeceğiz de, mezhepten birine uymakla zorlamayacağız da bu sefer bırakacağız. Serbest. Serbest bıraktığın zaman bu ya davulcuya gidecek ya zurnacıya. Yani burada bu kadar ehl-i sünnet dışı fırkalar türemiştir. Bunların da sırası eskidir. Şiilerin de dünya kadar alimi var o zaman. Sene 300'de 400'de yani senesi eski diye müçtehit mi olacak? Hal böyle olunca yani ona da bir reddiye yazmamız gerekiyor. Çünkü dört mezhepten biriyle kayıtlanmak farzdır. Bütün alimlerin, cumhurun bunda ittifakı vardır. Yüzlerce mezhep vardı fakat tedvin edilmedi. Bu yüzlerce müçtehidin mezheplerinin görüşleri hep bu dört mezhep içinde süzgeçten geçirildi. Hepsi burada yer buldu. Zaten dört mezhep ihtilafı da buradan çıkıyor.
Evet.
Yani bu yüzlerce mezhep varken bir meselede yüzlerce görüş yoktu. 3-4 görüşte ihtilaf vardı. Zaten o ihtilaflar da dört mezhepte toplandı. Çünkü bir meselede 100 görüş olamaz ki, caizdir veya değildir. En nihayetinde helaldir veya haramdır. Bir de ortası varsa mekruhtur. Şimdi bir meselede zaten bundan başka bir ihtilaf nasıl olacak ki?
Yani 100 tane müçtehit olsa aynı meselede 100 görüş çıkamaz ki. Bunun görüşün çıkarı helal haram caiz değil şeklinde birkaç tane de sınırlıdır. Hal böyle olunca burada zaten 4 tane farklı mezhep var.
Evet.
Bu da zaten bunları bütün süzmüştür. Zaman itibariyle de sona da düştüklerinden artık Ahmed bin Hanbel falan en sonda. Bunlar artık bütün meselelere vakıf olmuş, bütün rivayetler cem olmuş, hadis kitapları tedvin edilmiş durumda. Yani çok imkanlar hasıl olunca onlar bu mezheplerde karar kılmışlardır. Onu bırak, bu dört mezhepten giden yüz binlerce, milyonlarca mezhep içi müçtehit ve fakih vardır. Mezhep içi müçtehit. İmam Yusuf mezhep sahibi değil, İmam Ebu Yusuf. Mezhep içi müçtehit. İmam Muhammed, İmam Züfer. Her mezhebin kendi içinde bir de müçtehitleri vardır.
Evet.
Bu sefer onlarla bu cumhur oluşuyor. Bir de ondan sonra gelen mütekaddimin, fukahanın önceki tabaka, müteahhirin sonraki tabaka. Bunların rakamları nereye ulaşıyor? Dört mezhep itibariyle konuşsan milyonlar, kaç milyonlara gider. Bu kadar insanın da burada tasdiki ve onayı vardır.
Evet.
Burada ümmetin bir içtimaı vardır. Öbürlerinden hiçbir şey bize intikal etmemiştir. Bir görüşü intikal etse bile o görüşü tutanların kim oldukları belli değildir. O görüşü kaç mezhep içi müçtehit veya fakih desteklediği ne dair kaç isim vardır ortada. Ama burada bir açıyorsun bakıyorsun binlerce, on binlerce Hanefi fıkhına dair kitap yazılmıştır. Bunların hepsinin fukahası bunu tasvip etmiş mahiyette yazar.
Milyonlarda tatbik etmiş.
Milyonlarda tatbik etmiştir. Yok, milyonlar tedvin etmiştir. Yani dört mezhebi baz alırsan o kadar kitap var ki biz buna biraz biliyoruz zaten, çoğu yazması da yok.
Evet.
O Bağdat katliamlarında, Hülaki o işte baskınlarında falan çoğu gitti, Dicle'ye aktı gitti. O zaman mürekkep olduğu için suda bozuluyor. Yani ama o kitapların adları bize ulaşmış. Hanefi fıkhına dair, Şafii fıkhına dair. Bu eserlerin adını toplasak ciltler dolusu kitap olur. Sen şimdi dört mezhebin fıkıh kitabı, dört mezhep hakkında fıkıh kitabı yazan alimlerin eserlerini isimleriyle, ne diyorum sana, ansiklopedi olur. İsimleriyle sırf. İçerikleriyle değil. Hal böyle olunca mezhepleri doğru anlamak lazım. Mezhepler mecburidir. Ümmetimin ihtilafı rahmettir buyurduğunun sebebi nedir? İşte Şafii'de kan çıksa abdest bozulmaz. Efendim, Hanefi'de de kadına el değmekle hanımına falan abdest bozulmaz. İşte Şafii tavafta birine eli değse abdest bozulup da bir daha nasıl çıkacak, nasıl girecek izdiham? Hanefi taklit eder. Efendim, Hanefi'de bir talak, nikah gibi meseleler sıkıntı olur. Şafii'den istifade eder, yuva dağılmasın, onda bir müsaade varsa ona göre yeni bir akit yapar falan falan.
Evet.
Bu rahmet olduğu ümmetimin ihtilafı. Rahmettir. Ama bunu kokteyl yapamazsın. Yani Hayrettin Karaman'ın dediği gibi bu kokteyl olmaz. Yani ondan istediğini al, ondan istediğini al, ondan istediğini al olmaz.
Biraz ondan, biraz ondan. Evet.
Çünkü bir yere bağlı kalmak lazımdır. Aksi takdirde o karma olur. Karma olunca da birbirine zıt düşen işler olur. Yani ne gibi?
Ben bitkisel ilaç alıyorum. Bunların yan tesiri yok. Ama öyle diyorsun ki o bitki o bitkiyle kaynatılıp içildiği zaman da icabında mekanizmayı bozacak, mide zehirlenmesine sebebiyet verecek bitkiler de var. Yani ondan dolayı orada o mezhebi taklit ediyorum dersin ama onun şartını bilmezsin. Yani sen Şafii'ye uyacağım o noktada dersin ama o zaman ona zaruret olursa uymalısın. Keyfi uymamalısın. Çünkü keyfi uyduğun zaman da bir de ilmin yok. Şartlarını, şurtlarını da